Çabuk! Cami duvarını işedin!
Köyüne efendi köyüne! Yaylaya yaylaya!
Rizeli.
Fırat Çavuş.
Merhabalar.
Merhaba.
Abi?
Tuna ile bir yere gidecektiniz.
Araya silahlar girdi desem?
Silahlar mı? Ne silahı?
Düşündüğün silahlar değil İlter. Onu sonra konuşacağız.
Vay, başka silahlar da mı var? Ortama bak ya, süpermiş vallahi.
Sizi tanıştırayım.
Biz tanışıyoruz.
Tanışıyor musunuz siz?
Daha önce tanıştık.
Nerede?
Dağda.
Dağda mı?
Biliyorsunuz ki İlter Bey bu ülkeye sevdalı bir insan. Bir doğu ziyaretinde bizim birliğimizi de ziyaret etmişti. Ben askerdim o zaman, tanışıklığımız oradan. Peki hepimiz ölürsek o silahları kendi kafanıza mı sıkacaksınız?
Ne silahı?
Bilmem. Nusret Bey az önce bahsediyordu ya.
Çok konuşuyorsun.
Dinlemesini öğreneceksin.
Canımı sıkıyorsun.
Dua et, şimdilik sıkıyorum. Ama emin ol, alacağım da.
Bunu isteyen o kadar çok insan var ki. Ama ben dokuz canlıyım.
Hepsini alacağım. Tek tek.
Oo, Fırat kardeşim. Nasılsın ya?
Rizeli. Nasılsın, neredesin?
İyiyim tertip. İstanbul'a geldim ben de öyle işte. Hemen bir iş aldık. Çok iyiyim yani anlayacağın. Acayip eğleniyoruz. Kızlar filan.
Kızlar mı? Kızlar ha? Oğlum süpermiş ya.
Süperler tertip. On tane falan. Hepsi de filinta gibi maşallah. Gelsenize buraya, siz de tanıştırayım onlarla.
Nasıl geliriz oraya? Karayoluyla mı, deniz yoluyla mı?
Yok yok. Trafik vardır şimdi. Atlayın bir boğaz vapuruna. Efendi gibi gelin. Bana bak. Kalabalık gelin ha. Geniş geniş otururuk.
Selamun aleyküm birader. Buralarda Efendi diye birinin yeri varmış. Bizim Rizeli eziyor galiba. Kendisinin bir kafasını alacaktık. Burada mı o şerefsiz?
Ne diyorsun lan sen?
Aa!
Dur dur. Geri dön.
Tertip!
Nerede kaldın devrem ya? O efendi denen herif az daha öldürüyordu beni ya. Gel bir sarılayım sana gel. Nasılsın devrem?
Al bu Antalyalı'nın emaneti. Üzerimde kalmasın.
La bunu vermek için mi bu kadar uğraştın?
Arkadaşımızın emaneti Tertip. Ha canımız ha bu.
Benim gibi adamı ne hale getirdiler görüyorsun değil mi devrem?
Abi, abi ne olduğunu anlayamadık bile abi.
Şimdi anlarız. Ne oluyor lan burada? He? Ulan Rizeli!
Yanlış yaptın efendi. Beni bu kadar ezmekten çok yanlış yaptın. Olmadı. Adına yakışmadı.
Tertip dur. Şimdi değil.
Şimdi değil de ne zaman tertip?
Şimdi değil. Zamanı gelecek. Bırak şimdi.